Yeni bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü konum şu motosiklet üzerinde yolculuk yaparken yorgunluğa sebep olan nedenler arkadaşlar. Geçen e, ki vlogda zaten gördüğünüz, yani R yirmi beşin üzerinde ortalama bir kırk kilometre kadar e, yol yaptıktan sonra e, yorulmaktan ziyade ciddi bir hani rahatsızlık yarattı bende. Şimdi e, yorulmanın, motosiklet üzerinde yorulmanın birkaç ana unsuru var arkadaşlar. Bunlardan ilki gürültü arkadaşlar. Eğer e, uzun yola çıkmayı düşünüyorsanız kesinlikle ama kesinlikle şu kulak tıpalarından almanızda fayda var. E, bunu daha önceden bana söylediklerinde bana hani ne bileyim biraz saçma gibi gelmişti ama kaskınız ne kadar yalıtımlı olursa olsun arkadaşlar, e, o rüzgar sesi ciddi anlamda sizi rahatsız ediyor. Ve bu rahatsızlık belli bir zamandan sonra yorgunluğa dönüşmeye başlıyor. Yani şöyle söyleyeyim size, ee, yani ben kendi tecrübelerimle söyleyeyim. Motosiklet üzerindeki yorgunluğun belki yüzde ellisinin sebebi ses arkadaşlar. Hani yüzde elli olmasa bile yüzde kırkı kesinlikle ses, onu söyleyeyim. Peki başka ne var? Ee, yani yanlış oturuş pozisyonu yorgunluk sebeplerinizden bir tanesi olur arkadaşlar. Misal racing motora dik oturmaya kalkarsanız, e, önünde herhangi bir şekilde rüzgar kesici de olmadığı için ve kollarınız, e, gergin durumda durduğu için bu ciddi manada sizi rahatsız edecek, eklem ağrılarına sebep olacak ve daha çabuk tükenmenize, yorulmanıza sebep olacaktır.
Üçüncüsü ise yanlış motosiklet seçimi ve e, motosiklet seçiminin yanında hani şöyle söyleyeyim, fiziksel özelliğinize göre yanlış motosiklet seçimi diyeyim. Şimdi e, göbekli birisiyseniz, yani kiloluysanız kalkıp da racing motora binerseniz arkadaşlar, yani tahminimce kırk elli kilometre sonra motora binemezsiniz. Yani ben arkadaşlarımdan biliyorum. Yani e, dediğim gibi üçüncü bana göre yorgunluğun sebebi yanlış motosiklet seçimi. <clears throat> Dördüncü faktör ise arkadaşlar rüzgar ve yanlış ekipman, hatta ekipmansızlık diyeyim. Şimdi motosikletlerde her ne kadar tur camı olursa olsun mutlaka bir şekilde önden yemeseniz bile yanlardan, yani bir şekilde dediğim gibi hani rüzgarı yiyorsunuz. Siz şimdi kalkar yani touring camı olmayan bir motosiklete özellikle ekipmansız binerseniz ve bunun üzerine dediğim gibi hani o birazcık da kiloluysanız direkt yelken görevi görürsünüz. Yani sürekli rüzgara karşı direnmekten belli bir zamandan sonra bitap düşersiniz. O yüzden ekipman ve rüzgar e, bu işin de e, rahat yüzde yirmi beşlik bir kısmını oluşturuyor. Yorgunluk olarak tabii. Ama dediğim gibi hani yorgunluğun asıl ana sebebi ses arkadaşlar. Yani bir kere deneyin. Eğer e, ya hani pahalı bir şey değil aslında ama eczanelerde beş liraya falan satılan e, kulak tıkaçları var. Bir o şekilde kullanmayı deneyin motosiklete, ne kadar fark ettiğini göreceksiniz. Şimdi bazı arkadaşlar da soruyor, arkadaş ben o kulak tıkacını takınca nasıl duyacağım diye. Duyuyorsunuz arkadaşlar. Araç seslerini, ıvır zıvırlarını falan hepsini duyabiliyorsunuz. Problem yok. Hatta şöyle söyleyeyim, interkomdaki görüşmeleri bile rahatlıkla yapabiliyorsunuz.
<clears throat> Bu arada umarım hani bu motosiklet bakım videoları e, işinizi görmüştür. Yağ değişimi hemen hemen birçok motosiklette zaten aynı. Farklılık o gün de söylediğim gibi ki özellikle Çin bazlı motorlarda ve düşük C C motorlarda yağ filtresinin bulunmayışı veyahut da motorun farklı yerlerinde bulunması. Onu da zaten siz anlarsınız eminim. Keza aynı şekilde radyatör sıvı kontrolleri, radyatörün bulunduğu bölümde hemen hemen aynı. Dolumu yani takviyesi basit işlemler. Yeni videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Ben o videoları neredeyse tek parça haline çektim. Ee, hani editlemeye daha biraz başarılı olsun diye, gereksiz bilgileri oradan çıkarayım diye editlemesi bayağı bir zaman alıyor. Render alması ayrı bir dert. Bu arada şunu fark ettim. YouTube herhalde belli bir kalitenin üzerine çıktığınız zaman e, o özellikle motosiklet yıkama videosunda görmüş olduğunuz çok düşük F P S sorunlarına neden oluyor. O videoyu misal ben tekrardan upload ettim. Acaba dedim hani yükleme sırasında bir problem mi oldu diye. Malum ülkemizdeki zaten upload hızları belli. Yani ben şöyle söyleyeyim, en azından kullandığım internet için ee, siz verin. Yani bir megabit bile değil, yetmiş beş ee, kilobit, e, saniyede yetmiş beş kilobaytla şey yapıyorum, yani upload yapıyorum. Bu da yani sekiz yüz sekiz yüz elli, yani sıfır seksen beş megabit'e falan tekabül ediyor.
Onu tekrardan renderlayıp zaten e, yeniden e, koyacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Yani render alması ciddi zaman alıyor yalnız. Ben bu kadar hani uzun süreceğini tahmin etmiyordum ki kullandığım bilgisayar da öyle eften püften bir bilgisayar değil. Yakın zamanda çanta montaj videosu da gelecek arkadaşlar. Malum iş sezonu açıldığı için e, çok fazla vaktim olmuyor. Ve artık neredeyse hafta sonları video çekebilecek duruma geldim. Misal pazar günlerini kendime ayırıyorum. Çıkarabildiğim kadar video çıkarmaya çalışıyorum. Yalnız şunu söyleyeyim, yağ değişiminden sonra, motorun bakımlarından sonra hani ciddi anlamda yakıt tasarrufu sağlamaya başladım. Artık yağın inceliğinden midir? Hani bilemedim. Diyoruz, arkadaş aynasını hiç kontrol etmiyor. Sanırım birilerini arıyorlar. Çünkü plakaları teker teker kontrol ediyorlar arkadaşlar. Neyse, geldik bir bölümün daha sonuna. Sizlere söz verdiğim gibi yani e, her hafta en azından iki video. Hadi ikiyi boş verin. Şükür bu zamana kadar ikinin altına düşmedim ama e, yani her hafta bir şekilde içerik üretmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Beğeniyorsanız ne mutlu size ve bana. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ekipmansız kesinlikle motosiklete binmeyin. Hoşça kalın arkadaşlar.